Sevapların katlanması. Kur'an-ı Hakîm'in her bir harfinin bir sevabı var, bir hasenedir. Fazl-ı ilahiden o harflerin sevabı sümbüllenir, bazen on tane verir, bazen yetmiş, bazen yedi yüz Ayet-el Kürsi harfleri gibi, bazen bin beş yüz Sure-i İhlas'ın harfleri gibi, bazen on bin Leyle-i Berat'ta okunan ayetler ve makbul vakitlere tesadüf edenler gibi ve bazen otuz bin, mesela haşhaş tohumunun kesreti misüllü Leyle-i Kadir'de okunan ayetler gibi. Ve o gece bin aya mukabil işaretiyle bir harfinin o gecede otuz bin sevabı olur, anlaşılır. İşte Kur'an-ı Hakim, tezaufu sevabıyla beraber elbette muazeneye gelmez ve gelemiyor. Belki asıl sevabıyla bazı surelerle muazeneye gelebilir. Mesela içinde mısır ekilmiş bir tarla farz edelim ki bin tane ekilmiş. Bazı habbeleri yedi sümbül vermiş farz etsek, her bir sümbülde yüzer tane olmuşsa, o vakit tek bir habbe bütün tarlanın iki sülüsüne mukabil oluyor. Mesela birisi de on sümbül vermiş, her birinde iki yüz tane vermiş. O vakit bir tek habbe, asıl tarladaki habbelerin iki misli kadardır. Ve hakeza kıyas et. Şimdi Kur'an-ı Hakîm'i nurani, mukaddes bir mezra-i semaviye tasavvur ediyoruz. İşte her bir harfi asıl sevabıyla birer habbe hükmündedir. Onların sümbülleri nazara alınmayacak. Sure-i Yasin, İhlas, Fatiha, Kul ya eyyühel kafirun, İzâ zülzületil ardu gibi sair faziletlerine dair rivayet edilen sure ve ayetlerle muazene edilebilir. Mesela Kur'an-ı Hakîm'in üç yüz bin altı yüz yirmi harfi olduğundan Sure-i İhlas, Besmele ile beraber altmış dokuzdur. Üç defa altmış dokuz, iki yüz yedi harftir. Demek Sure-i İhlas'ın her bir harfinin haseneleri bin beş yüze yakındır.
İşte Sure-i Yasin'in hurufatı hesap edilse, Kur'an-ı Hakîm'in mecmu hurufatına nispet edilse ve on defa muzaaf olması nazara alınsa şöyle bir netice çıkar ki, Yasin-i Şerif'in her bir harfi takriben beş yüze yakın sevabı vardır, yani o kadar hasene sayılabilir. İşte buna kıyasen başkalarını dahi tatbik etsen, ne kadar latif ve güzel ve doğru ve mücazefesiz bir hakikat olduğunu anlarsın.